Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her şey yolundadır. Evet, artık e, eskisi gibi günlük mesajlara geri dönmeye karar verdim. E, çünkü açılımları azalttık ve e, hatırlıyorsanız ya da e, önceki videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. E, sadece ikiz alev açılımları ve ben ne yapmalıyım tarzında açılımlarla devam ediyoruz. Tarotu rehberlik olarak kullanabilmek için. O yüzden dedim ki günlük açılımlarla devam edelim. Önceden de yap- yapmaya çalışıyordum ya da yapıyordum. Ee, böyle her gün elimden geldiğince yine günlük mesaj almanız gereken nedir diye açılım yapacağım. Ee, zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman izlerseniz o zaman alıyorsunuzdur bu mesajı. O şekilde niyet ediyorum. Yani günlük mesaj, evet her gün çekmeye çalışacağım ama belirli bir tarihe niyet etmiyorum. Yani ne zaman izlerseniz bu açılımı e, o zaman olacak. Bu deste seçmeli olacak bu açılım. O yüzden ben kartları karayım. İsterseniz siz burayı sardırabilirsiniz. E, kartları kardıktan sonra başlayalım.
Sığmadı. Ben şunu şöyle alayım. Bunu buradan kaldırayım. Şöyle. Allah Allah, niye sığmıyor? <laughs> Bir saniye, şimdi başlayacağım. Evet, bence olduğu kadar yani. <laughs> Bence gözükür. Şöyle biraz daha alırsak. Evet, şimdi daha iyi oldu gibi. Evet, şimdi bu birinci deste, bu ikinci deste. İsterseniz birini seçin, isterseniz ikisini de dinleyin. Ee, ikisine de çekiliyorsanız almanız gereken mesajlar vardır ama birini de dinleyebilirsiniz. Ben birinci desteğe başlıyorum. Bakalım ana konumuz neymiş? Teslimiyet ve değnek altılısı. Burada sizin bir zaferiniz var ve bu zafere teslimiyete geçerek ulaşacaksınız. Yani teslimiyete geçmeniz gerekiyor. Bir konuda zafer elde etmek istiyorsunuz ama bu zaferi, zafere giden yol teslimiyet. Yani burada gerçekten Allah'a güven, Allah'a teslimiyet gerekiyor burada. Cidden ciddi bir teslimiyetten bahsediyor burada. Ee, elinizden geleni yapıp gerisini Allah'a bırakmanız gerekiyor. Tevekkül etmek. Bakalım, devam edelim.
Bakın burada gerçekten ya da siz belki de gerçekten elinizden geleni yaptığınız bir şey var ve artık teslimiyete geçtiğiniz bir şey var. Bu konuda bir e, sizi bir zafer bekliyor da diyebilirim. Yani e, hani diyorsanız ki eğer diyorsanız hani benim bir konum var ve o konu hakkında elimden geleni yaptım ve artık teslimiyete geçtim. Bu konuda size zafer geliyor. Çünkü burada gerçekten de bir konuda sabırla ve azimle çalış, çalışmaktan bahsediyor burada. Yani sabır ve azimle bu konunun peşinden gitmişsiniz ve çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Bir yenilenme dönemine giriyorsunuz ve bu yenilenme döneminde de gerçekten somutta karşılıkları alabilirsiniz. Bu gerçekten kariyerinizle alakalı da olabilir. Belki kariyerinizde yükselmek için çok çabaladınız ya da hak ettiğiniz yere gelmek için çok çabaladınız. E, artık bu konuda ciddi gelişmeler görebilirsiniz. Burada e, bir güçlenmekten bahsediyor. Burada özellikle e, kendinizi savunmanız gerektiğinden bahsediyor bir de. Güçlü bir şekilde kendinizi savunun. Özellikle iş yeri hakkında ya da eğitim, bu eğitim gördüğünüz yerde okulunuzla alakalı olabilir. E, burada kendinizi savunmanız gereken bir e, durumda kalabilirsiniz. Hani burada diyor ki sistem, korkma, kendini güçlü bir şekilde savun. Onlara fırsat verme. Eğer kendinizi savunmakta güçlük yaşıyorsanız, kendi doğrularınızı konuşmakta güç, güçlük yaşıyorsanız da burada e, boğaz çakranıza çalışmanızı tavsiye ediyor melekler. Baş melek Cebrail ile baş melek Jeremiel'i verdi. E, burada böyle bir uyarı geldi. Ama gerçekten somutta elle tutulur e, sonuçlar göreceğinizi söyleyebilirim. Eğer teslimiyete geçtiyseniz. Bu sonuç kartı, bunu en son açacağız. Devam edelim. Bakın burada özellikle şöyle bir şey var. Böyle gerçekten uzun zamandır böyle çok titiz bir şekilde üzerinizde, üzerinde çalıştığınız bir konu varsa, bakın bu her konu olabilir. Yani bu işte olabilir. Bir saniye, kamerada bir şey gördüm. Heh. Bu her türlü konu olabilir. Yani bu iş olabilir, aşk olabilir, başka bir şey olabilir, eğitim olabilir, yurt dışı konuları özellikle. Yani hele şu iki kart yan yana cidden tamamen yurt dışından da bahsediyor olabilir burada. Ya da vize konularınız, böyle bir evrak işleriniz, resmi dairelerle olan işleriniz ya da uzun zamandır beklediğiniz bir şey varsa, sonuç beklediğiniz bir şey varsa bu sonucun olumlu olacağını söylüyor bir kere burada kartlar kesinlikle. Ama bu, bu bir süre varmış yani burada. Ee, ya beklemişsiniz ya da biraz beklemeniz gerekiyor. Burada bir şeyler çünkü yavaş işlemiş ya da işlemekte. Ama sonradan hızlanacağını söyleyebilirim. Şuraya bir kart alacağım. Burada gerçekten bir dosttan yardım alabilirsiniz. Yani belki de çok uzun zamandır bir türlü e, ilerlemeyen bir durumda bir dosttan yardım alıp o kısır döngüyü sonlandırmaktan bahsediyor. Yani bir dostun yardımıyla bu konu hızlanabilir. E, öyle söyleyeyim. Yani torpil yaptırmaktan bahsetmiyorum, yanlış anlamayın. Ama gerçekten de bakın Kısır döngü olmuş bir şey varmış burada ve güneşi verdi. Ve artık bu, bu konu sizin belki de artık sinirlerinizi bozuyordu. Yani belki sürekli denediğiniz ama bir türlü olmayan bir şeydi ama denemekten de bir türlü vazgeçemiyordunuz. Bu konu her neyse e, ya bir dostunuz yardım ediyor ve bu, bu konudan e, artık kurtuluyorsunuz. Yani bu konu çözülüyor. E, bakın on bir, yirmi bir, otuz bir. Ya da e, burada sistem melekler şey de diyor olabilir. Bakın Boğaz çakrası da vermişti. Yardım istemekten çekinmeyin. Bir dostunuz varsa, gerçekten güvendiğiniz bir dostunuz varsa yardım istemekten çekinmeyin diyor. Yardım istemek e, sizin çok işinize yarayacak. Böyle söylüyor. Ama burada diyor ki e, kimden yardım isteyeceğine dikkat et. Gerçek dostundan yardım iste. Çünkü bu kartta bir uyarı olarak verdi. E, gerçekten de yani bu konu her neyse o dost gerçekten yardımcı olacak size. Artık bu konuda belki de cidden hani ya beklemekten sinirleriniz bozuldu e, ya da bilmiyorum böyle bir yani hani şey de diyor olabilirsiniz. Ya ben elimden geleni yaptım. Teslimiyete de geçtim. E niye hala olmuyor? Ben bir şeyleri yanlış mı yapıyorum acaba diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada da bir dosta danışabilirsiniz. O sizi e, doğru yönlendirecektir. E, ya da böyle sözünü sözüne güvendiğiniz birisi de olabilir. Yani art niyetli olmayan birisi, gerçekten güvendiğiniz bir insan da olabilir burada. E, meleklerin size burada mesajı buydu. Burada aynı zamanda e, belki de yurt dışı konularında e, gitmek istiyorsunuz bir yerlere e, ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Nereden başlayacağınızı bilemiyorsunuz. Belki taşınmak istiyorsunuz. E, ama her şey size çok büyük gözüküyor. Hani yük gibi nereden başlayacağım falan diyorsunuz. E, hani burada da bir dosttan yardım alabilirsiniz. Burada da çekinmeyin. Hani burada bunu söylüyor. Hani o yükü paylaşabilirsiniz. Bir dosttan yardım alabilirsiniz. Ee, eğer yardım istemenin zayıflık olduğunu düşünüyorsanız burada boğaz çakrasında çalışmanızda fayda var. Çünkü yardım istemek zayıflık değildir. Biz insanız ve her şeyi kendimiz halledemeyebiliriz. Yani bu çok doğal bir şeydir. Yardım istemek de e, güzel bir şeydir. Yani doğru kişiden istediğinizde o yardımı e, sürecinizi ciddi anlamda hızlandırır. Yani o işin işleyişini hızlandırır gerçekten. Ama burada hani sizin zaferiniz var, merak etmeyin. Hani sisteme güvenin. E, sisteme güvenin ve hani o güveniniz hiç sarsılmasın. İnancınız tam olsun. Teslimiyet halinizde bozmayın. Teslimiyete değilseniz de teslimiyete geçin. E, çünkü burada değnek altılısıyla başladık zaten. Zafer verdi. Sonuca bakalım. Sonuç Kupa Kralı.
Şimdi burada sonucun olumlu olduğunu düşünüyorum. Hani kötü bir kart vermedi çünkü. Ama buraya bir kart daha alalım. E, bu kupa kralı bu dost olabilir. Az önce bahsettiğim dost olabilir. E, ya da bir terapist olabilir. Özellikle erkek birini veriyor burada. Ama bir bakalım sonuç. Birinci desteğe sonuç. Vay. Bakın burada bu şey de olabilir. İş yerinizdeki patronunuz da olabilir. Ee, hani bir terfi durumu olabilir sonuç olarak. Bu, bu işin sonuçlanması olabilir. Yani bu işin sonuçlanmasında görevli olan kim varsa, atıyorum müdürünüz, başkanınız, yani C E O falan filan işte her neyse. Ee, gerçekten olumlu sonuç. Yani kariyer hakkında izlediyseniz gerçekten istediğiniz o yükseliş var. Hatta daha fazlası da olabilir. Sizi gerçekten tatmin edecek bir miktar olabilir. Maaşınıza o şekilde zam gelebilir. Ya da ee, hatırlamadım kelimeyi. Hmm, konumunuz yükselebilir. Ee, burada böyle bir şey var. Diğer konular hakkında izledi, izlediyseniz de e, her konuda olumlu yani. Burada sonuç olarak olumlu verdi ve ekstra da bir erkeği verdi burada. Ya ben bunu açıkçası bu desteği pek aşk olarak almadım. Yani çok aşk vermedi açıkçası. Ben bu insana daha çok e, diğer konularla alakalı olduğunu düşünüyorum. Size yardımcı olacak biri. Size gerçekten hani e, ya buradaki dost bu ya da dediğim gibi bu, bu kişi müdürünüz olabilir. Hani bu yükselişten sorumlu olan kişi olabilir. Sizin hakkınızı verecek kişi olabilir. Burada böyle söylüyor birinci deste. Evet, çok güzel bir gününüz olsun dilerim. Şifa olsun, ışık olsun. Görüşmek üzere. Ben şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Bir kamerayı kontrol edeyim. Evet. İkinci desteğe bakalım. Ana konunuz nedir? İnziva ve para yedilisi diyor ki yarın deme nice yarınlar geldi geçti. Bakın burada sanki şey var ya. Kendinizi biraz fazla geriye çekmişsiniz. Artık oradan çıkmanız gerekiyor. Ee, yarın deme nice yarınlar geldi geçti diyor. Sanki bir erteleme şeyindesiniz siz. Yani bir konu var burada. Bu konu hakkında fazla pasif kalmışsınız ve gerekeni yapmıyorsunuz. Ya da dinlenme sürecini biraz fazla uzatmışsınız. Artık oradan çıkıp aktif olarak harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor. Bakın ertelemeyin, pişman olursunuz diyor burada. Yarın deme, nice yarınlar geldi geçti. Çok önemlidir. Devam edelim. Şimdi burada kalbinizdeki kişiyi bir kere verdi. Bu başka biri de olabilir ama önce şu kalbinizdeki kişiyle alakalı başlayalım. Şimdi bu kişi gerçekten adım atmayı düşünüyor. Burada bir kişi var. Yani kalbinizdeki kişi olmak zorunda değil. Yani burada e, romantik anlamda bir insan var. Yani karşı cinsten ya da fark etmez. Hani bir insan var.
Ee, burada bu kişi gerçekten size adım atmayı düşünüyor, istiyor. Hatta e, adım atmaya karar vermiş de diyebilirim. Değnek üçlüsü verdiği için ve burada kapıya aslında gelmiş. İçeri girmemiş. Kapıya gelmiş. Nasıl yani kapıya gelmiş derken ben bunu biraz daha kararını vermiş ama nasıl yapmam gerekiyor diye düşündüğünü söyleyebilirim. Ee, ve üçüncü, üçüncü göz çakrasını yani altıncı çakrayı verdi. Ee, bu aralar eğer üçüncü gözünüzde bir hareketlenme hissediyorsanız bu kişi diğer yarınız olabilir. Sizinle telepati yapıyor olabilir ve diğer yarınız sizinle telepati yaptığında gerçekten de üçüncü gözünüzün olduğu iki kaşınızın ortasında, bakın tam şu bölgede, umarım gözüküyordur. Ee, bir hareketlenme, bir karıncalanma, bir kaşıntı hissedersiniz. Hatta ben bazen şey derim, yani saçım falan mı değiyor oraya, böyle elimi atarım, yok saç falan değil yani bayağı ora e, karıncalanıyordur benim. Ee, size de böyle bir şey olabilir. Yani gerçekten size adım attı atacak biri var. Yani her an adım atabilecek biri var. Kupa şövalyesini de verdi ki bu demek oluyor ki gerçekten duygusal geliyor ve değnek prensi de verdi aynı şekilde. Hem tutkulu hem duygusal bir şekilde geliyor bu insan ve ben biraz özlem olduğunu düşünüyorum. Ve ben bu kişinin açıkçası biraz geçmişten bir insan olduğunu düşünüyorum. Yeni bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ee, burada çünkü biraz çekinmiş, yani çekingen bir enerjide. Yani evet tutkulu ve özlemiş, hani duygusal olarak geliyor. Ama bir çekinme var yani burada. E, belli ki aranızda bir şeyler geçmiş ve bu insan çekiniyor. Özellikle bu, bunu rüyanızda görmüş olabilirsiniz. O sizi rüyanızda görmüş olabilir. İşaretler aldığınız biri de olabilir. Yani e, bakalım. Bu sonuç kartı, bunu en son çekeceğim. Devam edelim. E, bakın burada sizi çok net, çok net uzaktan gözetliyor bu insan. Bu insan çok net bir şekilde sizi uzaktan ya stalkluyor ya gözetliyor ama şu an kendini hiçbir şekilde belli etmiyor. Bu üçüncü göz çakrasını vermesinin sebebi siz bunu hissediyor olabilirsiniz ya da rüyanızda görüyor olabilirsiniz ya da şüpheleniyor olabilirsiniz ya da durduk yere belki de bu his size geliyor ve deli misin ya hani ne alaka falan diyorsunuzdur kendinize ama yok, bu insan sizi yani baya baya stalkluyor, gözetliyor. Bakın birinci destede hiç aşk vermedi. Burada da hiç aşktan başka bir konu vermedi henüz. Ee, devam edelim. Bakın ya direkt sizi ya <laughs> daha ne diyeyim ki, bakın direkt sizi gözetliyor bu insan. Bir karar vermeye çalışıyor burada. Bakalım ne kararıymış bu. Bu şey olabilir yani, acaba hala ona duygularınız var mı? Duygularınız bitti mi? Onu ister misiniz, istemez misiniz? Adımına karşılık verir misiniz, vermez misiniz?
Onu kabul eder misiniz, etmez misiniz gibi, yani böyle e, bir şey, bir düşünce içerisinde olabilir. E, ama burada çok içine attığı bir şey var bu insanın ya, kafasını kurcalayan. E, bu konu hakkında bir e, karara varacak ama içinde belki de kimselere söylemediği, içine attığı bir şey var, bir konu, konu var. Yani bu aranızda geçen bir şey de olabilir. Kendi içinde kurduğu bir şey de olabilir. E, ya da gerçekten bir yani bir karar vermeye çalışıyor ve bu kararla alakalı da olabilir. Hani ben burada şey olarak hani e, mesela az önce demiştim ya, hani nasıl gelecek, nasıl nasıl gelse, ne yapsa gelse diye düşünüyor demiştim ya. Bu ondan daha derin bir şey. Yani bu içinde halledemediği bir şey olabilir. Ee, daha böyle gizli tuttuğu, daha sır gibi içinde sakladığı bir şeyden bahsediyor burada. Ve size bunu açıp açmamak konusunda da kararsız olabilir. Ya da sizinle alakalı bir şey olabilir. Yani bir konu var burada, bu açığa çıkıyor. Bakın şu kartı verdi, şu kartı da verdi. Yani bu konu e, neyse bu konu çözülüyor. Yani siz bilseniz de bilmeseniz de bu kişi bu konuyu hallediyor, evet. Ama e, burada kafasını çok kurcalıyor yani bu mesele gerçekten de. Ya belki şey de olabilir. Siz sizi stalklarken bir şey gördü ve yanlış anladı ve içine attı onu. Ya da bu kıskançlık gibi bir şey de olabilir. İçine attı onu. Ama sonra onu içinde hallediyor. Yani burada bir şeyler içinde halloluyor bence. Şimdi şu kartı da verdiği için biraz daha derinde bir şeyler hani halloluyor. Böyle içinde hallediyor bence. Ee, öyle söyleyebilirim size. Başka ne verdi ya? Direkt aşk verdi ya burada. Başka bir şey diyemem yani. Ama burada bakın bu ilk kartlarda demiştim ya hani erteleme enerjisi, enerjisi, aşırı pasiflik alamadım. Hani burada e, yarın deme nice yarınlar geldi geçti size demiştim ya, daha fazla ertelemeyin yoksa pişman olursunuz diye. Bu kalbinizdeki insan da ya da bu insan da artık her kimse bu, bu kişi de olabilir. Yani belki çok uzun zamandır pasif, hiçbir şekilde iletişime geçmiyor, hiçbir şekilde size bir adım atmıyor ve artık ya pişman olmuş sürekli ertelediği için, hani şey diyor olabilir, yarın dedim işte nice yarınlar geçti, hani artık ay çiçeğe çarptım. <laughs> Nice yarınlar geçti artık hani e, pişmanım ben. İşte fazla pasiftim, çok içime kapandım, bundan pişmanım diyor olabilir. Ya da şey diyor olabilir, ya ben biraz daha pasif kalırsam pişman olacağım. Hani e, hayatına birini alabilir falan diye düşünüyor olabilir. Onu tamamen kaybedeceğim, artık harekete geçmem lazım deyip böyle bir karara varmış olabilir bu insan. Net olarak böyle bir konu verdi ikinci destede. Bakalım sonuç. Değnek Kraliçesi. Sonuç burada şöyle söyleyeyim. Ee, sonuç herkeste değişebilir ama burada karar sizin. Özgür irade, yani bu insan size geldi gelince ya da geldiyse e, onu kabul edip etmemek sizin özgür iradeniz diyor. Yani belki bir kısmınız kabul etmeyecek, belki bir kısmınız kabul edecek. Ama yine de buraya bir kart daha alalım diyorum ben.
Ama e, şey diyebilirim yani siz ne derseniz onu <laughs> yapacak yani bu insan. Hani siz ona öyle şey gibi sizin dediğiniz olacak yani. Sadece onu kabul edip etmemekte değil de kabul ettikten sonra da bence. Evet yani burada bakın tekrar kupa şövalyesini attı. E, Kılıç Prensi. Evet. Bakın bu insan e, gerçekten de size geçmişte haksızlık etmiş olabilir. Sizin hakkınızı yemiş olabilir. Hak ettiğinizi vermemiş olabilir. Ya da çok fazla belirsiz davranmış olabilir. Bir türlü net olmamış olabilir. Ve sanki artık hak ettiğinizi vermek istiyor. Hak ettiğinizi vermeye geliyor demiyorum. Kişiye göre, yani bu izleyen kişilere göre değişir. Sonuçta kolektif açılım. Ama bu insan hak ettiğinizi vermek istiyor ve diyor ki ben bu sefer net geliyorum. Duygularımdan eminim. Ee, ama tabii ki de değnek kraliçesi sizsiniz. Karar sizin. Ee, onu kabul edip etmemek yani herkesin değişecektir, farklı olacaktır. Ama bu insan duygularıyla geliyor diyebilirim. Bir pişmanlık çok net seziyorum ben bu kartlara da baktığımda. Gerçekten pişman biri e, burada. Hani özellikle hani evet size belki haksızlıklar etmiş falan ama özellikle ben burada e, uzun zamandır pasif olmak, bakın ana konuda çıktı. Yani uzun zamandır pasif olmasından dolayı olan bir pişmanlık olduğunu düşünüyorum. Hani ya o kadar yıl geçti, o kadar ay geçti, ben onun yüzüne nasıl bakacağım ya da ben ona ne diye adım atacağım diye olabilir. Yani hani böyle az önce iki elim başıma gitti. Siz kameradan görmüyorsunuz. Böyle gerçekten iki, yani kafasını iki elinin arasına alıp yani ben ne yapacağım falan böyle kafayı yiyor olabilir yani burada. Ee, ve siz de bunu hissediyor olabilirsiniz. İkinci destede full aşk çıktı. Yani iyi ki deste seçmeli yapmışım. Ee, bu arada bazen bir kamerayı kontrol edeyim. O şeyi söyleyeyim. Evet. Şimdi bazen şöyle bir şey oluyor. YouTube kendi kendine yorumları kapatıyor. Ben bunu sistemin yaptığını düşünüyorum. Çünkü hiçbir teknik sorun bulamadım. Yani ben yorumları açıyorum, tekrar kapatıyor. Yorumları açıyorum, sonra tekrar kapatıyor. En son bir duruyor. <laughs> Yani kapatmıyor bir daha yorumları. Eğer yorumları kapalı görürseniz onu ben kapatmıyorum. Haberiniz olsun. Ee, sonradan mutlaka açarım o yorumları. Yani yorum yapmak istiyorsanız, sorunuz varsa ya da bir fikriniz varsa ya da herhangi bir yorum yapmak istiyorsanız sonradan video gelip yapabilirsiniz. O anda yapamıyorsanız. E, hatta yorumlara şey sorabilirsiniz. Yani isterseniz hep deste seçmeli yapalım. Bence günlük açılımlarda, günlük mesajlarda deste seçmeli daha nokta atışı oluyor. E, ama isterseniz de bir deste seçmeli, bir kolektif olarak gidebiliriz. E, öyle bir şey de olabilir. Evet, fikirlerinizi bekliyorum. Şifa olsun dilerim. Muhteşem bir gün geçirmenizi diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.